Sevgiliye yakarış. Kelkit Vadisi'nde bile yokluğuna bir derece dayanılır. Ama bu şehri sensiz düşünmek aklım alır. Senli yaşamaya öylesine alışmışım ki. Ellerin elim, gözlerin gözüm, artık ben sende yaşayan bir sarmaşık. Nefes almazsan yanımda ölürüm. Sen gitme. Dur gitme. Nasıl yaşarım ben bu şehirde? Ellerinsiz çılgına dönerim sonra. Ellerimin ağlamasına dayanamam ve doğruca en keskin sonuca koşar, İlkin ellerime kıyarım. Hayır, hayır, bu şehir sensiz olamaz. Bu şehrin kahrı çekilmez sensiz. Sen gidersen kıyametler kopar bu şehirde. Bütün floransa lambalarını kırarım. Bütün E, G, O levhalarını insanların başına yıkarım. İstemem renk, ışık, koku. Sen olmayınca sustururum bu şehri. Bu şehirde sen varsın da böylesine dolu. Olanca gazabını boşalt üstüme. Kar ol, dolu ol, taş ol, düş güvendiğim dağlara. Yeter ki sensizliğin her saniye ölüşüne terk etme beni. Korkunç özleminle terbiye etme yüreğimi. Günaydınsız sabahlara çifte kilit vurulmaz. Yoğun karanlıklara yeniden noktalama beni. Tanrı'ya adak adadım senin için. Kızılay'da bir ateş yakacağım adına. Dertlilere sebil edeceğim hep gülüşümü. Bütün fakirleri doyuracağım kalırsan. Yıldızlar ayaklarına dökülecek bundan böyle. Denizleri önüne sereceğim. Seven yüreğim zaten senin. Ne olur, ne olur gel gitme. Sen gidersen başkentte de yaşama durur. Bense sensiz sıfırın altına düşürür, buz kesilir. Salkım salkım asılırım tebessümü asılı dudaklara. Bilmedin bir türlü içten yöremi. Sensiz bir ben deli, deli, mutlaka deli olurum. Ya da bir ıstırap heykeli olur, dikilirim bütün duraklara. Bütün yolcuları durdurur, gelene geçene ağlarım. Ve bir günkü yüreğimde sahipsiz aşkım, perperişan asfaltlara yığılırım.